Bugün ülkenin Cumhurbaşkanı bir konuşmasında nüfus artış hızının düşmekte olduğunu, bunun savaştan bile tehlikeli olduğunu bahsetmiş. E arada sırada doğru şeyler söylüyor ama eksik bıraktığı konuyu ben tamamladım. Sebep ya da suçlu kim? Bugün gençlerin yuva kurmasını engelleyen olgular nedir? Ve bu olguları kimler yarattı? E Recep Tayyip Erdoğan, bunun tek suçlusu sensin. Bugün gençler ekonomik olarak yarınlarını planlayamıyor. Yarınlarını planlayamayan bir gencin yuva kurmasını nasıl bekliyorsun? Artı gelelim. Sayenizde aile kavramının içini boşalttınız. İstanbul Sözleşmesi, kadının beyanının esas alınması ve süresiz nafaka. E bunları sen yaptın. yirmi üç yıllık iktidarında aile kavramının içini boşalttın. Şimdi çıkıyorsun, bundan tehlike olarak bahsediyorsun. E suçlusu sensin. Yani bugün daire fiyatları olmuş beş altı milyon lira en düşüğü. Kira fiyatları olmuş otuz kırk elli yüz almış başını gidiyor. E bir gencin düğün masrafı en az en az üç yüz dört yüz bin lira. Bir ev kiralasa, içine mobilya alsa en az bir üç yüz dört yüz bin lira da ona lazım. E gençler yarınlarını, yarına umutla bakamıyor. Cebinde parası yok. Nasıl yuva kurmasını bekliyorsun? Ekonomiyi mahvettin. Gençlerin sağlığını da mahvettin. Yediklerinden, içtiklerinden, M R N A aşılarından dolayı kısırlık vakaları artmış vaziyette. Bugün sapasağlam gençlerimiz bile bir çocuk yapmak istediklerinde doktora gitmek zorunda kalıyorlar. E bunların suçlusu kim? Ha ama şu var. Konuşmaktan zaten ülkeyi yönetmiyorsunuz. E medyayı almışsınız arkanıza. Her türlü algı manipülasyonu yapıyorsunuz. Ve ondan sonra da çıkıyorsun. Efendim şikayet ediyorsun. Ya suçlusu sensin sen. Sen ve senin iktidarın. Ülkede doğru olan hiçbir şeyi bırakmadınız ki. Gençlerin yarınlara umutla bakmasının önündeki en büyük engel sensin. Ama bu değişecek. İlk seçimde o koltuktan gideceksiniz. Ve Toprak Partisi'nin genel başkanı olarak buradan bir söz veriyorum. yirmi üç yılın hesaplaşmasını yaşayacağız. Öyle ben kaybettim gidiyorum yok. Hesaplaşmak adettendir. Kim bu millete, bu vatana ihanet ettiyse hesabını verecek.